Merhaba değerli arkadaşlarım. Manyetizmaya ait manyetik kuvvet konumuzun ilk dersinde birlikteyiz arkadaşlar. Bu dersimizde manyetik kuvvetin temel kavramlarını belirtmeye çalışacağız. O yüzden en önemli dersimiz diyebiliriz manyetik kuvvetle alakalı olarak arkadaşlar. Bir de manyetik alanla ilgili ilk dersimizde hatırlayın iki boyut ve üç boyutla ilgili vektörel çalışmalar yapmıştık. O bilgileri de yine hatırımızda tutuyoruz. Burada kullanacağız arkadaşlar, aklınızda olsun. Hemen bu dersimizin ana konusuna yer verelim bakalım. Düzgün manyetik alanda akım geçen düz tele etkiyen manyetik kuvvetle ilgili çalışmalara yer vereceğiz dedik. Düzgün manyetik alanı bakın. Evet, e, siyah kalemle çizmişiz arkadaşlar. Evet, akım geçen tel gözüküyor, düz tel. E, telin manyetik alan içindeki etkilenecek boyunu L olarak tanımlamışız. Telin arkadaşlar manyetik alanla yaptığı açıyı da alfa olarak göstermişiz. Buna özellikle dikkat etmenizde yarar var. Bir de matematik modelleme olarak tele etkileyen manyetik kuvvetin arkadaşlar şiddetini nasıl hesaplıyoruz? Burada şöyle bir kolaylığımız var aslında. Manyetik kuvvet kendini oluşturan niceliklerin tamamının çarpımıyla bulunuyor arkadaşlar. Bu bir deneysel sonuç. Bunu da biz B çarpı I çarpı L çarpı sin alfa diye yazabiliyoruz arkadaşlar. Bakın kendini oluşturan bütün elemanların çarpımıyla bulundu. Gördünüz? Çok güzel. Bunu akılda tutmak için de şöyle bir tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Dikkat edin formüle. F eşittir B çarpı I çarpı L çarpı sin alfa. Burada arkadaşlar espri olsun diyeceksiniz, aynısını yazdınız hocam. Doğru. Ben akılda kalması için şöyle bir tavsiyede bulunacağım size arkadaşlar. Dikkatli okuyun şu şekilde. Ne oldu bakın? Fakir bilsin oldu, gördünüz mü? Bu da benim size tavsiyem olsun arkadaşlar. Tamam. Yani bu formülleri fakirler bilsin diyoruz. Okusun, bir net daha fazla yapsın, daha iyi bir bölüme gitsin. Yani avantajı olsun diye düşünüyoruz. Tamam. Peki bu fakirin bileceği formülde açıyla ilişkilendirirken arkadaşlar geometrik olarak sin alfayı nasıl kullanıyoruz? Onu da şöyle göstereyim. Şekil üzerinde de göstermek istiyorum. Bakın. Hemen şöyle bir dikiniyoruz. L'nin alfaya göre alfa şurası olur, doğru mu? O zaman burası ne olur arkadaşlar? L sin alfa olur. Gördünüz mü? Yani manyetik alana dik olan bileşeni ancak kuvvete maruz kalır diyoruz. Anlaştık mı? Bunu da hafızanızda tutun istiyoruz. O yüzden de arkadaşlar çalışmalarda destek alacağımız bir bilgi olsun. Hemen arka sayfaya geçelim. Evet, esas mevzumuz burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçlü sağ el kuralı diyoruz. Yani bizim burada en önemli işimiz arkadaşlar, manyetizmanın şifre kelimesi biliyorsunuz vektördü. En önemli işimiz kuvvetlerin yönlerini bulmaktır. Yönlere göre hareket edebilmemiz esastır burada. O zaman biz E, manyetik kuvveti F ile, manyetik alanı B ile, akımı da I ile gösteriyoruz. I aynı zamanda teli de temsil eder arkadaşlar. Buna göre de hareket edeceğinizi bilin. Şimdi biz burada iki tane teknik göstereceğiz size arkadaşlar. Tabii ben e, tasvirlerle anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde beni görmüyorsunuz. Sorun değil, tasvirle anlatmakta nasıl bir sonuç elde edeceğiz göreceğiz arkadaşlar. Tokat tekniği ve tabanca tekniği iki tane tavsiyemiz var size. Öğrencilerin çoğunluğu tokatı daha rahat kullanıyor arkadaşlar ama tabancayı da özellikle tavsiye ediyoruz. Şimdi tokat tekniğindeki esprimiz arkadaşlar, Osmanlı tokatı gibi elinizi açıyorsunuz. Sağ elinizi ama dikkat edin. Dört parmağınız dümdüz, birbirine yapışık bir şekilde, baş parmağınız dik olarak dikkat ediyorsunuz. Düzlem olarak aynı düzlemde ama birbirine dikler. Bunu dikkate aldınız. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Tokat tekniğinde B. İlk önce B'yi alıyorum çünkü düz dört parmak olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Bakın. Düz dört parmak. Evet. Manyetik alanı gösterir. Buna özellikle odaklanıyorsunuz. İkinci olarak arkadaşlar baş parmağınız akımı gösterir. Evet. Buna da odaklandınız. Sonra niye tokat tekniği diyoruz arkadaşlar? Avuç içi. Avuç içi de arkadaşlar kuvveti gösterir. Yani tokatı yapıştırırken avuç içiyle vurduğumuzu düşündüğünüz zaman e, kodlaması mantıklı oluyor. O zaman iki taneyi bildiğiniz, üçüncünün yönünü de biz sağ el kuralını uygulayarak bakın. Üçü de birbirine dik. Daha önce bununla ilgili çalışma yapmıştık size biliyorsunuz. X, Y, Z eksenleri gibi düşünün üç boyutta. Üçü birbirine dik. İdeal anlamda böyledir arkadaşlar. Sağ elinizi koyun bakın. Dört parmağınız düz bir şekilde manyetik alana uyacak. Baş parmağınız akım yönünde sayfaya dik dışa doğru. Hemen Osmanlı tokatı gibi avuç içinizde ne yapıyor? Kuvvetin yönünü gösteriyor. Anlaştık mı? Tabi dikkat edin arkadaşlarınıza tokat atmak durumunda kalmayın. Ama soruları tokatlarsanız isabetli olur. Hemen tabanca tekniğini de kullanalım arkadaşlar. Tabanca tekniğini de şöyle, çocukça oynadığımız bir oyun vardı bizim. Hemen ne yapıyorduk? B, manyetik alan arkadaşlar işaret parmağımızla gösterilir. İşaret parmağı arkadaşlar burada tabancamızın namlusunu anlatır. Hakikaten işaret parmağınızla şöyle namluyu tutarsınız arkadaşınıza. Yani oyun arkadaşınıza. Horozu yukarı doğru çektiğiniz zaman horoz dediğimiz kısım arkadaşlar akımı temsil eder. Yani baş parmaktır. Baş parmak. Bu da tabancanızın horoz denilen kısmıdır arkadaşlar. Anlaştık mı?
Yani o da şarjördeki mermilerin yukarı doğru çıktığını gösterir size. Anlaştık mı? O zaman tetiği arkadaşlar orta parmak gösterir diyoruz. Orta parmak, o da arkadaşlar tetik anlamına gelir. Tamam. Dolayısıyla burada uyguladığınız zaman hemen yine aslında aynı sonucu veriyor. Fark eden bir şey yok. Sadece teknik olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu şunun için ifade ettim. Tabanca tekniği bize yerlerini karıştırmamızı engellemek için arkadaşlar özellikle tavsiye ettiğimiz bir şey. Sağ elinizi e, bu çocukça dediğimiz tabanca tekniğiyle tuttuğunuz zaman işaret parmağınız manyetik alanı, baş parmağınız akımı gösterdiğinde yukarı doğru olduğunu kabul edelim. Orta parmağınız da tetiği gösteriyor, yani çekme anlamında. Şimdi bakın orta parmak F, manyetik alan B, akım I, F B I, yani F B I dediğimiz Amerikan Polis Teşkilatı'nın kodlaması gibi olmuş oldu arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir bağdaştırma yaparsanız isabetli olur. Sol elinizle sağ elinize doğru sol elinizi götürüp sağ omuzunuza doğru götürürseniz F B I kodlamasını rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da zamanla unutmanızı engeller. O vesileyle tavsiye ediyoruz. Tamam mı? Ama soru çözerken çoğunlukla tokat tekniğini kullanmak daha avantajlıdır. Ama tercih size kalmıştır arkadaşlar. Tamam. Biz şimdi fazladan e, pekiştirme açısından modeller alalım istedik arkadaşlar. Özellikle bunun üzerine duruyorum bakın. Hemen çalışma yapıyoruz. F B I niceliklerinden verilmeyenin yönünü bulunuz demişiz arkadaşlar. Burada bakın e, önümüzdeki sayfada sekiz tane fotoğraf gözüküyor. Biz hepsini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım nasıl yapıyoruz. İsterseniz kırmızı kalem seçimi yapayım. Birinciye bakıyorum arkadaşlar. Sağ el kuralımı uyduruyorum. İki tanesini elime uyduruyorum bakın. Tokat tekniğiyle çözmek istiyorum. Dört parmağım manyetik alan yönünü gösteriyor. Baş parmağım akımı gösterir. Avuç içim o zaman ne yapıyor arkadaşlar? Eksenleri de dikkate alarak yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle gösteriyorum. Doğru bu şekilde. Şimdi ilkinde bakın arkadaşlar akım sayfalık dışa doğruydu. Şimdi manyetik alan yine bize göre ileri doğru. Akım içe doğru. O zaman avuç içi arkadaşlar nereyi gösteriyor? Bakın sağ tarafı gösteriyor. Doğru mu? Hemen F olarak kaydedebiliyoruz. X, Y, Z eksenleri olarak da kodlayabilirsiniz. Onu da soru çözerken kullanırım arkadaşlar. Hemen üçüncü şekle bakıyorum. Bu sefer manyetik alan sayfaya dik dışa doğru. Dört parmağım sayfadan dışa doğru tutulduğu zaman akıma da elimi uydurduğumda arkadaşlar kendiniz dönemiyorsanız kağıdınızı çevirin, sayfanızı çevirin. Kendinize uygun pozisyona çevirin onu. O zaman ne oluyor bakın? Avuç içi yani manyetik kuvvet arkadaşlar bu şekilde oluyor. Doğru mu? Doğru.
Peki hemen e, dördüncüye bakıyorum. Manyetik alan bu sefer içe doğru. Dört parmağım sayfanın içine doğru. Baş parmak akım sayfa düzleminde ileri doğru. O zaman manyetik kuvvet nereye doğru oluyor arkadaşlar? Sola doğru oldu. Gördünüz mü? Çok güzel. Peki hemen beş numaraya geçtik. beş numarada B ve F belli arkadaşlar. Manyetik alan dört parmağımız. Avuç içi kuvvetin yönünü gösterdiği için arkadaşlar sayfadan dışa doğru. O zaman baş parmağım arkadaşlar akımı göstermek için mecburen şöyle olacak. Doğru mu? Doğru. Hemen altı numaraya bakıyoruz. Manyetik alan yönünde dört parmağımı tuttum. Avuç içim sayfanın içine doğru olacak. O zaman akım arkadaşlar mecburen şöyle oluyor. Doğru mu? Sola doğru. yedi numaraya geçtim. Bu sefer akım belli, kuvvet belli. Kuvvet avuç içi yukarı bakıyor. Akıma göre elimi ayarladığım zaman arkadaşlar avuç içini bozmuyorsunuz. O zaman manyetik alanım şöyle oluyor. Gördünüz mü? Birçok şekilde gösteriyorum. Elinizi ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Durdurun, kontrol edin sizde. Peki F kuvvetimiz içe doğru. Akıma göre elimi ayarladığımda arkadaşlar bu sefer manyetik alanın bakın sağa doğru olduğunu görüyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Evet, bunlar X, Y, Z üzerinden de kodlama yapabilirsiniz. Devam ediyorum. dokuz numara arkadaşlar. Manyetik kuvvet sayfada bizde ileri doğru bize göre. Avuç şey, e, manyetik alan içe doğru. Avuç içim kuvveti gösterdiği zaman arkadaşlar akım şu şekilde olmuş oldu yine gördüğünüz gibi. Manyetik alan sayfaya dik dışa doğru. Avuç içini kuvvete göre ayarladığım zaman arkadaşlar akım yine bu şekilde olduğunu görebildik. Gördünüz. Çok güzel. Peki devam edelim arkadaşlar. on bir numara. Manyetik alan sayfa düzleminde. Dört parmağınızı sağa doğru tuttunuz. Akım sayfaya dik dışa doğru. Elinizi dikkatli yapıyorsunuz arkadaşlar. O zaman avuç içi arkadaşlar kuvveti gösteriyor. Doğru mu? Eksik olan neyse ona bakıyoruz. Hemen on iki ile bakıyorum. Aynı şekilde manyetik alan akım içe doğru. Avuç içi nereyi gösteriyor arkadaşlar? Sayfada bu şekilde bir görüntü oluşturuyor. Doğru mu? Doğru. Peki bakıyorum on üç. Şimdi bu sefer manyetik alan yine sayfa düzleminde, akım da sayfa düzleminde. O zaman kuvvet arkadaşlar sayfaya dik, elimi dikkatli ayarladığım zaman içe doğru oldu. Manyetik alan yönünde dört parmağımı tuttum. Avuç içim arkadaşlar kuvveti gösterecek. O zaman baş parmak sayfaya dik dışa doğru olacak. Doğru mu yani akım?
Manyetik alan sayfaya, sayfa düzleminde ileri doğru, akım sağa doğru. O zaman avuç içi kuvveti gösterecek arkadaşlar ve sayfaya dik dışa doğru olacak. Gördünüz mü? Çok güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Devam edelim. Uygulamalarımıza bakalım şimdi de. Telleri etkileyen manyetik kuvvetin yönü ve şiddeti nedir diyoruz. Yine bakıyorum, numaralandırdım bir, iki, üç ve arkada da devam edecek arkadaşlar. Önce açıyı bulmanızı istiyorum. Açıdan kasıt neydi? Manyetik alanla akım arasındaki açı, yani tel arasındaki açı. O zaman ilkinde açı ne kadar arkadaşlar? Dikkat edin, aradaki açı direkt arkadaşlar doksan derece. Gördünüz mü? İkincide aradaki açı ne? otuz derece. Üçüncüde aradaki açı kaç derece arkadaşlar? sıfır derece. Dikkat edin. Akımla manyetik alan aynı yönde, doğru mu? Dolayısıyla biz burada formülleri de hatırlayalım arkadaşlar. Fakir bilsindi değil mi? Önce açıları bulmanızı tavsiye ediyoruz. Sebep, eğer açı arkadaşlar sinüs alfa formatına dikkat edin. Açının sinüsü sıfırsa işlem yapmanıza gerek yok. Örneğin üçüncü şekilde F üç sinüs sıfır olduğu için sıfırdır. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Formül aramanız gerekmez arkadaşlar. Yön aramanız gerekmez. Ancak F bire baktığım zaman arkadaşlar ne yapıyor? B çarpı I çarpı L sin doksan olduğu için direkt bir yazabilirsiniz. F ikiyi yazmaya kalkarsam B çarpı I çarpı L çarpı sin otuz yazarız. Güzel. Hemen burada yönleri de bulalım istiyorum arkadaşlar. Yönleri de bir daha sayfa değiştirmek istemiyorum. Manyetik alana göre manyetik alan yönünü gösterdik. Dört parmağımız. Akım yönünü gösterdiğim zaman bu tele etkileyen manyetik kuvvet arkadaşlar içe doğru oluyor. Bakın gördünüz mü? F bir dedik, içe doğru. iki numaraya baktığım zaman yine arada bir açı var ama arkadaşlar yöntem itibariyle aynı işlemi yapabiliyoruz. Yine F iki ve içe doğru. Üçüncü de arkadaşlar herhangi bir yön göstermenize gerek yok çünkü kuvvet yok. Açıdan anladık bunu, tamam. Hemen bir diğer sayfamıza geçtik arkadaşlar, dört numara. Yine açıyı önce buluyorum. Bakın manyetik alan sayfa düzleminde akım sayfaya dik. Düz tel için zaten işlem yapıyoruz. O zaman aradaki açı doksan derece. Yine beş numarada arkadaşlar bakın. Manyetik alan sayfa düzleminde akım sayfaya dik içe doğru. Düz tel. Dolayısıyla açı yine doksan derece. üç boyutu unutmuyoruz asla. altı numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Manyetik alan sayfaya dik içe doğru. Akım geçen tel de sayfaya dik içe doğru. Aradaki açı ne kadar arkadaşlar? sıfır derece. Hemen F altı nedir arkadaşlar? Yine sıfırdır. Fakir bilsinden. Doğru mu? Doğru.
Ama F beşe bakıyorum arkadaşlar. B çarpı I çarpı L çarpı sin doksan bir. İşleme gerek kalmadı. F dörde bakıyorum arkadaşlar. B çarpı I çarpı L çarpı sin doksan yine bir. Doğru. Şimdi yön göstergesine bakalım. Sağ el kuralı. Daha önce de bunun çalışmasını yaptık. Dört parmağımız manyetik alanı gösteriyor. Akım yönünde baş parmağım sayfaya dik dışa doğru. O zaman kuvvetim arkadaşlar ne oluyor? F dördün yönü bu şekilde bulunur. Doğru mu? beşe uygulama yaptığım zaman manyetik alan yönünde dört parmağımızı tuttuk. Akım içe doğru. O zaman arkadaşlar kuvvetimiz F beş kuvvetimiz evet sayfa düzleminde oldu gördüğünüz gibi. altı için işlem göstermeme gerek yok arkadaşlar. Zaten kuvvet sıfırdır diyoruz. Hemen bir diğer sayfada devam edelim. yedi numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Önce açıları halledelim istiyoruz. Manyetik alan sayfaya dik içe doğru. Akım geçen düz tel sayfaya dik, akım dışa doğru. Aradaki açı eğer akımla manyetik alan arasında kontrol ederseniz yüz seksen dereceye denk gelir. Doğru mu? Peki sekiz numarada akım sayfa düzleminde. Manyetik alan sayfaya dik içe doğru. Aradaki açı o zaman direkt doksan derece. Gördünüz mü? Peki dokuz numara bakın en çok dikkat edeceğimiz noktalardan biri arkadaşlar. dokuz numaraya bir yıldız atıyorum. Dikkat edin. Akım geçen tel sayfa düzleminde. Manyetik alan sayfaya dik içe doğru. Akım geçen telle manyetik alan arasındaki açı kaç derece arkadaşlar? Burada bir altmış derece görüntüsü var ama siz aldanmayın ona arkadaşlar. Açı doksan derecedir. Bu altmış derece geometrik olarak oluşan e, kesitle yapılan açıdır. Yani e, akım geçen telle manyetik alan arasındaki açıyı temsil etmek zorunda değil. Ona düzlem açısından bakmanız gerekiyor. Anlaştık mı? Özellikle bu dokuzuncu madde hassas arkadaşlar. Peki hemen kuvvetlerimizi halledelim. F yedi ne kadar yapar? Direkt sıfırdır arkadaşlar. Sinüs yüz seksen sıfırdır çünkü. Veya sinüs sıfır. Peki F sekiz ne kadardır? B çarpı I çarpı L çarpı sinüs doksan bir. Arkadaşlar F dokuz da aynı şekilde. Tabi telin boyunu bulurken altmış dereceyi kullanmak zorunda kalabilirsiniz geometrik olarak. Ama formül açısından bakarsak B I L sin doksan bir'dir. Şimdi yön bulmaya bakalım. yedi numarada yön bulmanıza gerek yok çünkü kuvvet yok. Ama sekizde arkadaşlar manyetik alan sayfadan dik içe doğru akım yönünde elinizi tuttuğunuz zaman manyetik kuvvetinizin yönü arkadaşlar sola doğru olur. Doğru mu? Evet, tele dik. dokuzda da aynı şekilde yapıyorum. Manyetik alan içe doğru akım yönünde parmağımı tuttuğum zaman arkadaşlar sayfaya, sayfa düzleminde tele dik bir manyetik kuvvetimiz F dokuz oluştu. Gördünüz mü? Yönünü dikkatli gösteriyorum arkadaşlar. Var mı problem? Yok diyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir iki tane de soru çözmekte yarar görüyorum arkadaşlar. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum.
Hemen düzgün örneğimize bakalım arkadaşlar. Düzgün bir manyetik alan tanımlaması var. iki Tesla şiddetindeki sınırlanmış şekildeki düzgün manyetik alanda şekildeki gibi tutulan altı amper akım geçen düz tele etkiyen manyetik kuvvetin yönü nasıldır? Şiddeti kaç Newton'dur? Arkadaşlar güzel bir sorgulama. Dikkat ediyoruz bakın. Hemen aslında arkadaşlar size şu tavsiyem olacak. Sayısal değer sorulduğu için F manyetik fakir bilsinden hemen yapıyoruz. F eşittir B I L sin alfa. Dolayısıyla ilk önce alfayı bulmakta yarar var. Alfa kaç derece arkadaşlar? Formülde kullanacağımız alfa kaç derece? Hemen bakın burada elli üç dereceyi görüyorsunuz ama arkadaşlar telin bulunduğu düzlem sayfa düzlemi. Manyetik alan sayfaya dik. Aradaki açı doksan derecedir arkadaşlar. Sakın ha elli üç dereceye aldanmayın. Peki elli üç derece işimize yaramayacak mı? Yarayacak. Çünkü burada telin boyunu vermemiş arkadaşlar. Biz hemen geometrik olarak bu soruyu özellikle vurguluyorum arkadaşlar ki hatamızı en aza indirelim. Burası o zaman kırk santim yaptı. Gördünüz mü? Telin boyunu bilmiyoruz arkadaşlar. Telin boyunu biz bu yöntemle geometrik olarak bulacağız. otuz yedi elli üç doksan üçgeni üç dört beş üçgeni olarak tanımlanıyordu hatırladınız değil mi? O zaman elli üçün karşısı kırk ise doksanın karşısı ne yapar? elli santimetre yapar. Yani sıfır virgül beş metre. Niye metreye çeviriyorum? Çünkü Newton cinsinden değer bulacağım. Doğru mu? Çok güzel. Bunu yakaladık. Hemen arkadaşlar o zaman sayısal değerimizi bulalım. B ne kadar? iki Tesla demiş. I akımı ne kadar vermiş? altı amper vermiş. Telin boyunu ne bulduk arkadaşlar? sıfır virgül beş metre bulduk. Çarpı sin alfa. Sinüs doksan nedir arkadaşlar? birdir. Dolayısıyla iki çarpı sıfır virgül beşten bir yapar. O zaman altı Newton'luk bir kuvvet bulduğumuzu görebiliyoruz. Renk değişikliği yapalım ki görüntü daha şık dursun. Şimdi arkadaşlar kuvvetin büyüklüğünü bulduk. Yönünü nasıl bulacağız? Manyetik alan sayfaya dik dışa doğru. O zaman dört parmağınızı elinizi sayfa düzlemine koyuyorsunuz. Dört parmağınız gözünüze gelecek şekilde arkadaşlar tuttunuz. Baş parmağınızda akımı gösterecek şekilde elinizi çevirdiğiniz zaman arkadaşlar manyetik alan yönünü bozmadan çeviriyorsunuz tabi. O zaman arkadaşlar manyetik kuvvetinizin yönü evet bu şekilde gözükecektir. Tamam. Dolayısıyla sorumuzu çözmüş olduk. İtiraz olan varsa ayrıca bize ulaşsın istiyoruz. Hemen arkadaşlar son bir soru yönelteceğim size. Düzgün B manyetik alanında şekildeki gibi tutulan K L M düz tellerine B'den dolayı etkiyen manyetik kuvvetlerin K L M sırası nasıldır diyoruz arkadaşlar. F K, F L, F M sırası nedir? Çok güzel bir soru ama burada dikkat edeceğiniz nokta daha sonra üzerine duracağız. Akım geçen tellerin birbirine uyguladıkları kuvvetleri burada almıyoruz. Sadece ortamdaki manyetik alandan dolayı oluşan manyetik kuvvetlerin kıyaslamasını istiyoruz. Yani biz burada arkadaşlar F manyetik neydi? Fakir bilsin.
Fakir bilsin diyoruz. Başkasının bilmesine gerek yok. Fakir bilsin alfamız yazdık. Şimdi arkadaşlar burada tellerin boyları hakkında sayısal değer verilmemiş ama manyetik alanın sınırladığı bölgeler açısından değerlendirme yapıyorsunuz. Doğru mu? Şimdi ben baktığım zaman arkadaşlar şunu görüyorum. Tellerin boylarını değerlendirirseniz K telinin kullanılan boyu zaten sınırlanmış bölge içinde. L'nin kullanılan boyunu arkadaşlar şurası olarak gösteriyorum gördüğünüz gibi. M'nin de kullanılan boyu şu çizdiğim yeşil kalemle çizdiğim bölge, gördünüz mü? O zaman şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Dikkat ettiniz mi? L K, K'nın kullanılan boyu L'nin kullanılan boyunun sin alfasına denk geliyor. Gördünüz mü? M'nin de yine kullanılan boyunun ne kadar olduğunu gördüğünüz zaman e, M'nin sınırlandığı bölge içindeki boyunun sin betasını aldığınız zaman dikkat edin dik bileşenleri birbirine eşit oldu. Gördünüz mü? O zaman arkadaşlar hemen aklıma şu geliyor. Bakın hassas davranıyorum. B ortak zaten, doğru mu? Dikkat edin arkadaşlar. Üçünün de manyetik alandaki tel boylarının dik bileşenleri eşit oldu. Yani L sin alfalar eşit oldu. Gördünüz mü? O zaman manyetik kuvvetlerin arkadaşlar değerleri akımla orantılı olmuş oldu. Gördünüz mü? O zaman arkadaşlar bir daha işlemi uzun tutmaya gerek yok. En büyük akım geçen L mi? O zaman F L büyüktür. F K ile F M'nin eşit olması gerekiyor. Çünkü akımların şiddetleri eşit. Burada yönüyle ilgili sorgulama yapmamış, aramıyorum arkadaşlar. Zaten arka sorularda, çalışmalarda, yorumlarda onu görmüştük. Var mı problem? Yok. Değerli arkadaşlar, bir sonraki dersimizde farklı sorularla ve örneklerle görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Dikkatli olun, başarılar diliyorum.